Annemler beni yatılı okula yazdıracak. Bakayım saat kaç? Bir saat var. Tam zaten ben de bir saatte hazırlanırım. Hemen çantamı açayım. Şimdi ne alabilirim? Oraya zaten kıyafet yolladık. Onları da gelirken geri alacağım. Şimdi ilk önce pijama lazım bana. Pijama lazım olacak orada bana. Bunlar lazım olacak. Ha, orada üşüyebilirim. Bunu alayım. Sonuçta nasıl bir yer belli değil. Yani belli olmadığı için almam lazım. Of, her şeyi de yollamışız ya. Neyse zaten gelirken getireceğim. Annemler ne yapacak acaba o zamana kadar? Bütün kıyafetleri de götürmeyeceğim de yani. Bayağı fazla kıyafet götüreceğim. Şunları da alayım. Yok yok, onu almayayımdır. Şu günlüğümü alayım. Bu ikisini de alayım hatta. Tek kıyafet değil, başka şeyler de almam lazım. Öf, annemler ne yapıyor acaba şu an? Çok merak ettim. Anne. Ay ne oldu kızım? Ha, hazırlanıyorsun değil mi? Son bir saatin kaldı. Evet, ben de tam ona bakmıştım da. Kalem kutu falan al. Aa evet, çok iyi akıl ettin anne. Vallahi ben almayı unuturdum. <laughs> Tamam tamam, al cüzdanını falan da. Tamam. Hani orada kaç gün kalacağım? Bir ay veya bir aydan fazla kalacaksın herhalde. Oha. Evet kızım. Yatılı okul kolay değil. Ama sen istedin yani. Biz seni göndermeyecektik. Ben istedim çünkü anne evde ne yapayım yani. Okulum zaten benden bıktı. Okul beni bıktırdı. Neyse tamam tamam. Hadi sen hazırlan, ben gidiyorum. Tamam. Annem de gitti. Ha dur dur, unutmadan tabletimi alayım. Hem de iki tabletimi de mi alsam? Aynen ya, iki tabletimi de alayım, belki gerek olur. Ay, hayvanlarımı size nasıl bırakacağım ben? Acaba onları da mı götürsem ki? Ama götüremem. Oraya hayvan götürmek yasak maalesef. Bak bu parfüm çok güzel. Bu parfümü net götüreyim. <clears throat> Benim kalemliğim falan nerede? Anne. Kızım, kalemliğini mi arıyorsun? Hı hı. Şurada ya kızım. Her şeyi kardeşlerin odasına attın ya. Ha doğru. Bak bunu alayım. Bunu alayım. Orada çünkü bunlar çok gerekli olacak. Bunu alacağım.
Tamam. Anne okul kıyafeti verecekler değil mi? Verecekler kızım, verecekler. Hepiniz aynı kıyafet giyeceksiniz. Üf ya, hepimiz niye aynı kıyafet giyiyoruz ki? Bilmiyorum. Şu ikisini de götüreyim. Tamam, bu kadar yeter değil mi? Yeter herhalde. Bayağı aldım. Bence de yeter. Şöyle koyayım. Tamam. Aa, bir de şu kalemi alayım. Bak bu kalem çok güzel. Telefonumu da unutmamalıyım. Baban seni götürecek. Tamam. İstediğin zaman bizi ara. İstediğin zaman eve gel. Tamam mı? Anne eve gelemiyorum ki siz beni alırsınız. Gelebiliyorum. Tamam. Görüşürüz kardeşlerim. Görüşürüz abla. Görüşürüz kızım. Gel götüreyim seni. Biz çıkıyoruz. Tamam tamam, siz çıkın. Orada arkadaşım olacak değil mi? Hı. Ay bu kumandaları burada unutmuşsunuz canım ya. Ha, tamam tamam, giderken götürürsünüz. Nasıl götürelim? Siz neyse koyarız ya. Hadi gel gidelim hadi. Hadi gidelim baba. Baba giderken kuaföre de uğrasak. Ben saçımı sevmiyorum. Tamam kızım, değiştiririz, hadi gel. Tamam. Aa, bu kargo da ne ya? Neyin nesi acaba bu? Merhaba. Aa, sen yeni gelen kız mısın? Ay ezik geldi gene ya. Gel gel. Kargolar ne için acaba? Merhaba, ben yeni gelen çocuk aynen. Merhaba, tanışalım mı? Olur. Ama şimdi değil. Teneffüs ne zaman? Bilmiyoruz ki. Saçların çok güzelmiş. Teşekkürler. İsmin ne? İsmim mi? Evet. İsmim Arya benim. Aa, çok güzel. Seninki ne? Üf, gel biz de gidelim. Üf ya, kızla tanışacak mı güzel. Tanışırsın. Senin ismin ne? Benim ismim de Rüya. Ay çok güzel ismin varmış. Sağ ol. Buraya yerleşebiliriz. Peki bunlar ne? Bunları da mı sen gönderdin? Evet, biz gönderdik. Wow, bunlar erkekler için sanırım. Benim de çantam var mı? Tabii ki de. Seni hiç unutur muyum? Hangi çantayı istersin? Fark etmez, hangisini istersen. Bence bu sana çok yakışır. Ay bize de mi getirdi? Oo. Hayır, ben bunu istiyorum. Ama o benim de. Ama o onun. Al bunu. Üf ya. En güzelini de ona verdim. Kanka mı olacaksınız siz? Öf, gene bir kankalarla uğraşacağız kanka. Aynen. Bunları da erkeklere götürün. Biz niye götürüyoruz? Sen getirdin, sen götüreceksin. Of aman ben götüreyim tamam. Gel biz de götürelim.
Aa, siz niye geldiniz? Ellerinizdekiler ne çantası? Size çantalar. Tamam. Bu da yedeğinizde kalsın. <laughs> Belki lazım olur. Neyse. Şunları da dizelim de. Ya da neyse, gerek yok. Ay bunları bizim için de getirdin değil mi? Aynen, bunları sizin için getirdim. Ay beni itemezsin. Bizi ne cüretle itersin? O itmedim bile. Ah. Neyse kanka. Şunlarla uğraşmayalım. <laughs> Gel gel yatalım. Yatabilirsek. Gidelim, ne yapalım? Bize kıyafet getirdiniz mi? Hayır. E bunların hepsi senin mi canım? Benim. Ne oldu ki? Hah, bu çalışma masası da bizim. Ha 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 ha. Ama o çantalar sizin olabilir. Zaten ta ana sınıfında kullanıyordum. Onlar artık eskidi. Bak ya, bize eskileri vermiş. Ver şu çantanı. Hayır, o benim çantam. Artık benim canım, bana eski veremezsin. Ah, getirdiğime şükret. Ay iyi ki getirdin ya bir şey. Bir şey getirdin diye hemen havalara giriyorsun. Alt tarafı bir şey getirdin ki. Ne havalarına girdin nene. Alt tarafı değil bu arada. Alt tarafı değil. Ve hiçbir zaman da öyle olmayacak. Ay kanka sen de bir çekil orada. Ay, kanka mı dedin sen bana? Demeyeyim mi? İstemezsen deme. Ay yok, çok sevindim gerçekten. O kadar sevindirdim mi? Hı hı. Ben kaç yıldır birinin bana kanka demesini bekliyordum. Ah, mutlu olmana sevindim. Ben de çok daha sevindim. Ay bu da çöp sanırım. Hayır, verin bize, biz onu kullanıyoruz. Bunlar erkeklerindir, ben götüreyim. Erkekler alın. Tamam ver. <clears throat> Ben tek yatarım bu arada. Burası sizin olur.
Şimdi bu benim olsun. Bunların hepsi benim olsun. Tam paylaşırız ya. Şu da bizim olsun. Heh, şöyle. Tam paylaştık işte. Çantamı da koyayım. Gel biz de koyalım. Hı. Ah, neyse. Sonrakinde zaten bugünlük ders yok. Siz yeni geldiniz ya. Herkes yeni geldi. Bugün okulun ilk günü sonuçta. Tamam. Bugün işte ders yok. Aynen uyuyabiliriz. İstediğimiz, dilediğimiz kadar. Hadi uyuyalım. Verdim kankacığım. Hadi uyuyalım artık. Vallahi benim çok uykum geldi. Benim de. Ay, dolaplarını da kapatmadılar. Ezikler.